Herkese selam arkadaşlar. Garajıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte bu elimde gördüğünüz Nissan R33'ü custom yapacağız. Bu araç zaten uzun kartonet bir araç olduğu için detayları gayet yerinde. Biz buna sadece kutu ve kauçuk jant lastik ekleyeceğiz. Gelin şimdi önce malzemelerimize bakalım. Sonrasında da bu aracımızı custom yapmaya geçelim. Şimdi kullanacağım malzemeler: bir tane yan keski. Bunun sebebi aracın şu altını açmadan biz bu işlemi yapacağız. Değiştireceğim tekerlekler, değiştirdiğim tekerleri sabitlemek için Japon yapıştırıcısı, kutum, bunu hazır almıştım. Bir de bu arabayı bu kutuya koymak için bir tane blister. Bunu da kullanmadığım veya açmak istediğim bir tane Hot Wheels arabasından aldığım bir blister. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Gelin şimdi bununla birlikte tekerlerimizi çıkartalım. Yenilerini takalım, sabitleyelim, birleştirip yeni kutumuza ekleyelim. Kutumuzu kenara alalım. Kullanmayacağımız malzemeleri de kenara koyup önce arabamızın tekerleklerini çıkartmakla başlayalım. Siz de bu yöntemi izlerseniz bir daha hiç matkapla şu alttaki pimleri delmek zorunda kalmazsınız. Şimdi bu aşama birazcık uzun sürdü. Aynılarını bu taraf için de yapıp bu tarafı da çıkartalım. Evet, şimdi arabamızın tekerleklerini çıkarttık. Eğer bu çıkartma sonucu daha iyi bir keskiniz varsa arabaya bu kadar zarar vermeden de çıkartabilirsiniz. Şimdi tekerleklerini çıkarttığım aracım burada. Biz buna bu tekerlekleri aracın altını açmadan takabilmemiz için şuranın en üst noktasından kesmem gerekiyor. Bu şekilde en üst noktayı tuttum. En üst noktadan kesiyorum. Hadi keser kesmez de tekerim çıktı. Şimdi bu işlemi bunun için de yapalım. Ve böyle kesebileceğim en üst noktadan kestim. Şimdi artık iki tekerimin de bir tarafı açık ve tekerleklerim buradan çıkabilir. Bunları, bu mili şuradaki yuvadan geçirmem gerekiyor. Geçti. Mesela bu taraf tamam ve bu tarafta da mil çıktı. Bu çıkan mile de aracımın diğer tekerleğini takıyorum. Şimdi bu taraftan iyice bastırıyorum ki bu taraftan da milim çıksın diye. Bakın şurada mili görebiliyoruz. Buraya ufak bir Japon yapıştırıcısı damlatacağız şimdi. Çok küçük bir şekilde damlatmam gerekiyor. Birazcık jantın aralarına girdi. Önemli değil. Eğer hızlı soğutucu spreyiniz varsa direkt onu sıkıp da dondurabilirsiniz. Şimdi bu arabamın donması için, Japon yapıştırıcımın donması için arabamı kenara koyalım ve donduktan sonra diğer tarafı yapalım.
Şimdi arabamın tekerlekleri dondu. Yani aracım bu şekilde hazır. Jant lastikleri. Aracın altını gördüğünüz gibi delmeden, açmadan jantlarını değiştirmiş olduk. Şimdi bu arabamızı buradaki kutusuna yerleştirelim. Blisterine taktığım zaman, koyduğum zaman daha doğrusu böyle gözüküyor. Bunu da böyle buraya sabitleyeceğim. Şimdi böyle yapıştıralım bunu. Şimdi arabamı koydum. Yapıştırmak için de pirit kullanıyorum. Dümdüz bildiğiniz pirit. Açalım. Şimdi ben bir kere buna Japon yapıştırıcısı kullanmıştım. Ama bu kartonette mürekkebin akmasına sebep oldu. O yüzden şimdi pirit kullanacağım. Ve bu piriti bunu buraya koyduktan sonra tutturmak için de şöyle mandallardan kullanacağım. Bence iyidir. Şimdi gelin bunu mandallarla sabitleyelim. Şu alt taraflarına takalım. Böyle yetişmeyen yerler için üzerine ağırlık koyup, kitap koyup bir şekilde sabitleyebilirsiniz. Şimdi bunları kurutup son haline tekrardan bakalım. İşte kenarlarını sabitlediğim arabamızın son hali bu şekilde. Aslında çok göze batmıyor ama şuralarda bir tık daha fazla yapıştırıcı kullansaydım güzel olurdu. Tam bir premium araba yapmadık. Bu bizim kendi premium arabamızdı. 4 dörtlük bir araç istiyorsanız 350-400 lirayı gözden çıkarıp gidip premium araba almalısınız. Fakat bu arabanın bütçesi bu kadar değil. Bence güzel oldu. Bence güzel bir model oldu. Başarılı bir custom çalışması diye düşünüyorum. Tekerlekler burada. Kauçuklarıyla değiştik. Bu mili bu arabanın altını açmadan mil kesme yöntemiyle birlikte siz de birçok arabanızın tekerleğini değiştirebilirsiniz. Şimdi bu araba için yorumlarınızı bekliyorum.
Ve kendi Premium R33'ümüzü yaptık. Videom bu şekildeydi. Umarım sizin için de eğlenceli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.